İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Şu kaçamak kışıklardan şu şeker kamışlarından, bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan, durmadan harcadığım şu gözlerimi al kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut benim Bu evleri atla. Bu evleri de bunları da. Göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur, ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin tanrıya. Herkes uyusun, iyi oluyor, hoşlanıyor. Hırsızlar, polisler, açlar toplar uyusun. Herkes uyusun, bir seni uyutmam, bir ben olma. Herkes yokken biz oluruz, biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz, nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Bakın. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum, kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin yalnız gibi, ağaçlar gibi. Suların ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım. Bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı, bir bir kapattım. Bana dönesin diye bir bir kapattım. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer ben, Ellerin, bir ellerim yatıyor.